Merhaba gençler, şimdi de 7. sınıfın son ünitesindeki veri analiz kısmındaki aritmetik ortalama ile ilgili alıştırma ve konu anlatım kısmını beraber işleyeceğiz. Önce tabii genel bir konuşalım bu konuyla ilgili. Buradaki aslında aritmetik ortalama bizim merkezi eğilim ölçülerinden biri. Peki neler var bu merkezi eğilim ölçülerinde? Aritmetik ortalama, bunu şimdi göreceğiz. Sonra medyan ve tepe değeri diye iki tane daha veri inceleme ölçümüz var. Bizim ilk göreceğimiz şey aritmetik ortalama. Zaten aslında bunu 6. sınıfta da görmüştünüz ve yine göreceğiz. Peki neydi aritmetik ortalama? Bir diziyi oluşturan terimlerin toplamının terim sayısına bölümü. Yani kaç tane, her zaman şunu düşünün. Notların hesaplanması ve ortalama hesaplama yöntemidir. Ne yapıyorsun? Notlarını topluyorsun. Mesela 3 sınav varsa 3 tane sınavı topluyorsun, 3'e bölüyorsun. 5 not varsa 5 tane notu toplayıp 5'e bölüyorsun. Yani kaç tane sayı toplamışsan en son 10'a böleceksin toplamı. Burada örnek vermiş. 85, 75, 50 notlarının ortalamasını ne yapmış bakın. 3 tane not var ya, toplamış 3'e bölmüş, çıkmış 70. Burada bizim bulacağımız şey şu. Eğer ortalamayı verirse, ortalama 5 diyelim. Ortalama 5 demek her bir veriyi 5 düşün. Toplamı öyle bul demek. Bakın toplamı. Şimdi birazdan sonra da bunu yapacağız. Önce normal bize sormuş ki bu basket takımının boy ortalaması kaçtır? Bunları bir toplayacağız tabii ki boylarını. Şurada ikisi 10 yaptı. Bu da 10 yaptı. 20, 28. Elde var 2. Şu 10. Bu 15, 25. 15 de bu. 30, 40'ın 0 elde var 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9 oldu. Evet, kaç tane peki? 2, 4, 5 tane olduğuna göre ne yapıyorum? Şöyle yazayım. 908'i 5'e böleceğiz. Bölelim. 5 kere 1, 5. Burada 4 kaldı. 8 kere 5, 40. Şimdi 8 aşağı düştü. 8, 5 kere 1, 5. Kaldı burada 3. Biraz aşağı ineyim. Sonra artık bakın virgüllere geçiyorum. Bir 0 ekledim. Buraya virgül koydum. 6 kere var. Tam 30 yaptı. Demek ki 181,6'ymış. Topladık. 5 kişi var. 5'e böldük. O da B çıktı. Gelelim 2'ye. 2 matematik sınavının ortalaması 74 olan Göktuğ ortalamasını 80 yapmak için 3. sınavdan kaç almalı? Bakın 2 sınav var.
Bunların ortalaması 74. Önce buradan yola çıkalım. Şimdi iki sınav var ya, ortalama 74 demek şunu düşüneceksin demiştim ben. Ortalama 74 ise eğer her sınavı 74 düşünün şu an. Yani iki tane sınav var ya. İki sınavı 74 düşünelim. 74, 74. O zaman toplam ne olur? Bakın iki tane sınav 74 ise eğer iki tane 74 demektir bu. O zaman iki sınavın toplamı 2 çarpı 74'ten 4 kere 2 8, 7 kere 2 14, 148 puanı var şu an. Peki ortalamayı şu an bakın 3 sınav olacak burada, öyle diyor. 3. sınav bulacağız ya şimdi 3 sınav varmış. Ortalamasında 80 yapmak istiyor. Yani toplamı şimdi nasıl düşüneceğim burada? Şöyle düşüneceğim. Her sınavı 80 düşün. 80, 80, 80. O zaman aslında ortalaması 80 olması için toplam 3 çarpı 80 yani 3 tane 80 dedik ya. 240 puan olması lazım toplayacağı puan. Yani 3 sınavdan toplam 240 puan toplarsa bu 240'ı 3'e böleriz. Ortalama 80 düşer. Ama şu an 2 sınav için toplam 148 puan alabilmiş. O zaman kaç daha puan alması gerekir? Nasıl bulacağım? Tabii ki 240'tan 148 çıkaracağız. Buradan 2, burası 3 kaldığı için 9, buradan 1 aldık 0. Yani 92 alması lazım son sınavdan ki ortalama 80 gelsin. Geldik soru 3'e. Aritmetik ortalaması 3 olan 4 sayı var. Bakın yine aynı şey. Ortalama 30, 3 tane pardon 4 tane sayı var. Hemen aynı şeyi düşünelim. Toplamı nasıl bulacağım? Bu 3, yani 4 sayının toplamı kaç olur? 4 sayı var. Ortalama 30 ise her birini 30 düşünüyorum. 4 tane 30 var. Yani 4 çarpı 30 dersek demek ki toplam 120 şu an. Bu 4 sayının toplamı 120. Bundan 60 diye bir tanesi çıkarılıyormuş. Yani o zaman toplamda 60 azalmayacak mı? O zaman toplamımız bizim şu an 120 idi. Ama bir tane içinden 60 diye bir şey çıkarınca 60 azalacak. Kalacak yeni toplam 60. 60 için peki kaç tane sayı kaldı? 4 tane sayı vardı ya. Bir tane çıkarıldı. 3 sayı kaldı. Bu 3 sayı için. Bana neyi soruyor? Aritmetik ortalamayı. Ne yapıyordum ben? Sayıların toplamını yani 60'ı kaç tane sayı varsa onu bölmüyor muydum? 3 tane sayı var. Yani 60'ı 3'e bölüyorum. O da bize yapıyor 20. Geldik 4'e. 5 kişinin bulunduğu bir matematik kursunda bulunan 3 kız öğrencinin günlük çözdüğü soru sayısının ortalaması 60. 3 tane kız var. Ortalaması da 60. Sonra şöyle ayıralım. 2 erkek varmış. 2 erkek öğrencinin de Çözdüğü soru sayısının ortalaması, yani ortalaması bunun da 50'ymiş. Kurstaki öğrencinin çözdüğü günlük soru sayısının ortalaması kaç? Nasıl bulacağım kurstaki ortalamasını? Tüm herkesin, kız erkek herkesin çözdüğü toplam soru sayısını kaç kişi varsa böleceğim. Peki ne lazım bana? Toplamlar lazım. Peki 3 kız var. Yani ortalama 60 soru çözüyor. Toplamı bulacağım. Ne yapıyordum? Şöyle düşünüyordum bakın her zaman. Bunu düşüneceksiniz. 3 kız var. Her biri 60, 60, 60 soru çözüyor. Yani 3 tane 60 var. Ne yapar? Bize 180 soru yapar. Kızların çözdüğü. O zaman aynı mantıkla erkekleri düşünelim şimdi. 2 erkek var. Ortalama 50 soru, yani 50 50 diye 2 tane soru sayısı var toplamda. O zaman 2 tane 50 yapar bize 100 soru erkeklerden. O zaman toplam miktar 180, 100 daha oldu mu bize 280 soru? Yani kursta toplamda 280 soru çözülmüş. O zaman bir kişi için yani ortalamayı bulacağız. Bir kişi için ortalama demektir bu. Ortalamayı bulacağız. 280 kişiyi kaça, 280 soruyu kaça böleceğim? Kursun tamamını yani 5 kişiye böleceğim. Yani 280'i 5'e böleceğiz. Ne yapar? 28'de 5 kere var. Yani 30, 56 yaptı. Bursa oldu. Şimdi de geldik ikinci eğilim ölçüsü medyan, yani ortanca değer. Okuyalım bakalım ne olduğunu. Bir veri grubu küçükten büyüğe, bu önemli. Küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru sıralanıp baştan ve sondan eşit sayıda veri atıldığında ortada kalan veriye ortanca değer yani medyan deniyormuş. Bak, ortada kalan veri. Mutlaka sıralı halde bakacağız. Ortada kalan veri hangisi ise ortanca o. Eğer ortada iki tane veri kalırsa, ki bazen bir tane kalıyor, bazen iki tane kalıyor. Yani tek miktarda varsa mesela 3 tane, 5 tane, 7 tane gibi tek miktarda varsa ortada bir tane kalıyor. Çift miktarda varsa işte 4 tane, 6 tane, 10 tane gibi ortada iki tane sayı kalıyor. İki veri kalırsa bu iki verinin aritmetik ortalaması ortanca olur. Yani bu ortada kalan iki tanesini toplayıp ikiye böleceğiz. Örnek demiş ki burada bakın bu tablodaki verilerin ortancasını bulacağız. Bunları önce bakın sıralamış. 195, 210, küçükten büyüğe bakın sıralamış. Sonra bir baştan, bir sondan, bir baştan, yani bir en küçük, bir en büyük, bir en küçük, bir en büyük edersek ortada kalan iki tane sayı oluyor. Bunları toplayıp ikiye böldüğümüzde ortancayı buluyoruz. O da 219. Aslında işte bu ikisinin tam ortasındaki sayı aslında. 218 ile 220'nin tam ortasında 219 var.
Şimdi bakalım. Bunun ortancasını bulun demiş. Bunları ne yapacağız? Sıralayacağız. Ya sıralayacağız bakın ya da eleme yaparken ne yapmamız lazım? Biri en büyük, biri en küçük eleyerek gideceğiz. Mesela bakıyorum burada en büyük ne var? 19. En küçük ne var bakıyorum? 10. Kalanlardan en büyük 18. Sonra 1 11. Sonra bir daha en büyük 18. Bir daha bir tane 11 daha var. Sonra bakıyorum geri kalanlardan en büyük 17. Sonra bir tane daha 11. Sonra bakıyorum en büyük 15. En küçük 12. Kaldı bir tane sayı 14. Ortancımız bu. Gelelim soru 6 burada. Evet. Burada kaç öğrencinin bakın hangi sayıda soru çözdüğü yazıyor burada. Buna şimdi dikkatli bakalım. Çünkü sadece buradaki sayılar değil. Yani bundan farklı, buradaki tablodan farklı bu. Niye? 4 tane öğrencinin 20, yani 4 tane 20 var. İşte 2 tane 18 var. Ya bu toplam kaç sayı var aslında? Şöyle bakarsak bu 10, şu 15, 20, 24 sayı var. 24 sayıyı yan yana düşüneceğiz. Yani nasıl düşüneceğim? En küçükten başlayalım. En küçük hangisi var? 12 var değil mi? 3 tane 12. 1, 2, 3 tane 12. 12'de mesela yazdım, tamam mı şu an? Ne var başta küçük? 15 var değil mi? Kaç tane olmuş? 6 tane bakın 15 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra 4 tane 17 var. 1, 2, 3, 14 yazıyorum değil mi? 17 yazacağım. 1, 2, 3, 4 tane 17 var. Sonra ne geliyor? 20, 18 geliyor değil mi? 2 tane 18 var. Böyle gidiyor bu. İşte hepsini yazmaktansa şunu düşünelim. 24 tane sayı var ya. Bu çift yani. İki gruba yapsam 12 12 ayırır değil mi? Yani? Nasıl peki? Kaçıncılar ortancı olur? 10. 12. ve 13. Yani 12 12 ayırdığımızda ilk grubun en sonuncusu 12. sayı, ikinci grubun en başı 13. sayı. Yani ortada kalan sayılar böyle sıraladığında 12. ve 13. sayı olacak. O zaman onları bulalım biz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 ikisi de 17. 17 ile 17'yi toplayıp 2'ye bölsem yine 17 yapar. Bir şey değişmez. Demek ki bunun medyanı 17. Yani tablo sorularına dikkat ediyoruz gençler ona göre. Şimdi de geldik 3. eğilim ölçüsü olan tepe değeri, diğer ismi mod. Tepe değeri bir veri grubunda en çok tekrar eden sayı, yani miktar olarak en çok miktar olan sayı tepe değeri oluyor. Mesela burada miktar olarak baktığımızda 3 tane 1 var. Diğerlerinden daha fazla miktarda. O yüzden mod 1 diyoruz. Yani 3 tane olduğu için bu veri grubunun tepe değeri yani modu 1'dir.
Bu bilgiler çok önemli. Bir veri grubunun tepe değeri olmayacağı gibi, yani olmayabilir, birden fazla da olabilir. Mesela bu örnekte hepsinden bakın aynı miktarda var değil mi? Hepsinden aynı miktarda olunca tepe değeri yok. Yani fazla miktar olarak bir şey yok burada. O yüzden bunun modu yok. Burada ise baktığımızda 2 tane 5 ve 2 tane 8 var. Diğerlerinden birer tane var. O yüzden 5 ve 8 diğerlerinden daha fazla miktarda olduğu için hem 5 hem 8'dir modu bunun. Şimdi 7'ye bakalım. Modu bulacağız. Burada en fazla miktardan hangisi? Mesela bakalım 11'den kaç tane var? 3 tane. Başka 3 tane olan var mı mesela? 10'dan bir tane, 12'den 2 tane, 13'ten bir tane, 14'ten bir tane, 16'dan bir tane. Demek ki en fazla 11 var. Demek ki tepe değeri yani mod 11'dir. Evet, geldik 8'e. Buradaki veri grubunun modunu istiyor, tepe değerini istiyor. Bakıyorum 218'den 2 tane var. 240'tan 2 tane var. 220, 225 birer tane var. Demek ki 218 ve şöyle gösterirsek 240'tan ikişer tane olduğu için diğerlerinden fazla miktarda var. Yani tepe değeri 2 tane, 218 ve 240. 9'a bakalım burada. Bunun tepe değeri ve ortancasının toplamını istiyor. Bir sıralayalım bunları biz. Çünkü ortanca bulacağım. 2, 4, 6. Bu arada şunları bir eleyeyim ki yani kaç tane olduğunu görelim. 8. 2 tane 10 var. Bir de 12 var. Önce direkt tepe değerini bulalım. Tepe değeri diyelim. Çünkü 2 tane 10 olduğunu görüyorum. Tepe değeri 10. Bir de ortancayı hemen şimdi bulalım. Nasıl bulacağım ortancada? Bir baştan bir sondan. Bir baştan bir sondan. Bir baştan bir sondan eledim. 8 oldu ortanca. Bunların toplamını soruyordu. Toplarsak 18 yapar. Evet, soru 10. A, B, C ve D ardışık doğal sayılar. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gibi arda arda gelen sayılar. Ve görüyorsunuz burada A, B, C, A, A, D yani bunun gibi bir dizi varmış. Sayı dizisi. Tepe değeri 5'miş bunun. Tepe değeri demek en çok olan değil mi sayı? Burada en çok A var değil mi? Demek ki buradaki A 5 olacak. O zaman bunlar ardışıktı ya. Bakın buradaki sıralamaya göre B 6 olacak, C 7 olacak, D 8 olacak. Ortancayı soruyor. Buradaki sayı dizisine göre unutmayın. Yerine yazıyorum. A'lar 5'ti. 5, B 6, C 7. Sonra 2 tane A var. 5, 5. Bir tane ne var? D yani 8. Bunları sıralamam lazım benim. Buna göre yapmıyorum. Sırada olacak. 5, 5, 5. 3 tane 5'i sıraladım. Sonra 6, 7, 8 diye bunları sıraladım. Bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan eledim. Kaldı ortada 5 ve 6. Ne yapıyordum? Bu ikisini toplayıp 2'ye böleceğim. Yani 11 bölü 2. O da ne yapar? 5,5 yapar. Adana olur.
Bakalım 11'e. Fatma'nın ilkokul 1. sınıftan itibaren 6 yıl boyunca devamsızlık günleri bunlarmış. 7. sınıfta devamsızlık yaptığı gün sayısı eklendiğinde veri grubunun ortancası 3 oluyormuş. Buna göre hangisi olabilir diyor. Bakın şunları önce bir sıralarsak 2, 2, 2, 3, 4, 5 var değil mi? Ortanca 3 kalacakmış. Yani bu ortada kalacak. Şimdi ya bunun solunda 3 tane sayı var ya. Sana da 3 tane sayı olması lazım. Değil mi? Buraya gelecek sayı 3'ten küçük olmayacak. Yani ne olabilir? O zaman 4 olabilir. Çünkü buraya 4 gelse şu araya bakın 4'ü yazdığımızı düşünün. Yani sağ tarafı artık burayı düşünün. 3 tane burada, 3 tane burada ortanca 3 olarak kalıyor. 12 diyor ki modun tepe değerinin ne olduğunu söylemiş. Bunu biraz küçülteyim ekranını. Evet, yukarıda bir pastanenin yarın için yapacağı meyveli pasta adetleri tabloda yazıyor. Bu tabloya göre veri grubunun modu çilekli pasta olduğuna göre, yani çilekli pastanın sayısı kaçsa modu o olacak. Peki şimdi baktığımızda şu an hangisinden, yani sayıları yazarsak bakın buraya. Şuraya sığdırırım. 2 var, X var, 7 var, 3 var, 6 var, 4 var, 4 var, 5 var, 6 var değil mi? Şu an en fazla 4'ten var değil mi burada? Yani ben buraya 4 yazarsam modu 4 olur. Yani çilekli pastanın modu olmuş olur çilekli pasta. Mesela 5 yazsam 2 tane 4 vardı ya. 2 tane de 5 olur. Çilekli pasta da olmuş olur. Şimdi 2 tane o zaman modu olacak. 2 tane 6 var şu an. 6 yazsam 3 tane 6 olur. Yani ne olmuş olur? Çilekli pasta modu olmuş olur. Ama en az diyor ya. En az 4 yazalım ki 3 tane 4 olsun. En az istediği için çilekli pasta da o zaman mod olmuş olsun. Demek ki 4 oluyor en az. Evet, böylece bakın veri grubundaki merkezi eğilim ölçülerinin tamamını konu anlatımı ve alıştırmalarını yaptık. Şimdi bunlarla ilgili testleri çözeceğiz. Diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik herkese iyi çalışmalar.